Füsusul Hikem okumalarının en önemli paragraflarından bir tanesi İbn Arabi'nin Din ikidir başlığındaki yazısıdır. Bu din birisi Allah'a göre olan, yani Allah'ın vahiy yoluyla gönderdiği ve Hazreti Muhammed'in kalbine inen ve Hazreti Muhammed'in etrafındakilere anlattığı dindir. Diğeri ise halkın bildiği dindir. İkisi de aynı İslam'ı anlatır. Günümüzde İslam'ı anlamak için Müslümanı örnek alanlar bu dinin ikinci bakış açısıyla hataya düşenlerdir. Oysa esas olan Hz. Muhammed'in hayatı, onun anlattığı şekilde İslam'ı anlamaktır. Çünkü mükemmel olan İslam'ın kendisidir, İslam'ın felsefesidir, Müslüman değildir. Müslümanı örnek alarak ilerlemeye kalkarsak, İslam'ı anlamamız kolay olmaz. Yanlış anlamamız ise çok kolaydır. Bu nedenle din sözlükte inkiyat yani boyun eğme olarak anlatılır. Ancak buradaki boyun eğme bir aşkın ifadesidir. Buradaki boyun eğme Allah'ın yarattığı aşk kavramına boyun eğmedir. Kalben, severek, hissederek, bütün kalbimizde hissederek bir boyun eğmedir. Boyun eğme zulme karşı yenilme değildir. Korkuya karşı tükenme değildir. Birikmiş bir sıkıntının altında ezilme değildir. Sadece ve sadece aşka kalbimizi açmaktır. İslam bize aşkı ve İslam bize sevgiyi öğretir. Hoşgörüyü, merhameti öğretir. Değerli dostlar, bunun dışında İslam'la ilgili edindiğiniz olumsuz bir bilgi varsa bu din ikidir'deki ikidir. Yani halkın anladığı dindir. Elbette halkın tamamı dinimizi böyle anlamaz. Ama İslam'ı eleştiren, ona hakaret eden, ondan soğuduğunu düşünen herkes için geçerli hata, Müslümanı örnek almaktır. Bunun altını tekrar tekrar çizmek isterim. Füsusul Hikem okumalarına sizler için devam edeceğim. Ama bu birinci adımımızda bilinmesini isterim ki İslam gelmiş geçmiş en mükemmel felsefedir ve kusursuzdur. Onu yaşayanlar onu kusurlu gibi gösteriyor ya da yanlış anlatıyorlar. Lütfen kendi erdeminiz ve kendi kalbinizle bu aşk yolculuğunu Bizzat siz yaşamaya ve anlamaya çalışın. Hiç kimse üzerinden, hiç kimseyi örnek alarak öğrenmeye kalkmayın.